Bir ilk yardımcı hasta veya yaralıya acil bir durumda ilaç uygulayabilir mi? 2024 ilk yardım kitabını referans aldığımız bilgiler ışığında cevabımız evet. İlk yardımcı ilaç vermezdi hani. Noldu şimdi? Artık ilk yardımcı ilaç uygulayabilecek. Ama nasıl? Bugüne kadar verdiğimiz eğitimlerde ilk yardım ve acil yardım arasındaki farkı anlatırken ilaçlı uygulamaları sağlıkçılar yapar ve bunun adı acil yardımdır diye de anlatıyorduk. Dolayısıyla ilk yardımcılar ilaç uygulayamaz diye de ekliyorduk. KOAH hastası olan birisi sıkıştığında ya da boğulma vakalarında oksijen vermek ilaç vermek midir? Cevabımız evet. Şiddetli göğüs ağrılarında kişinin kalp krizi geçirdiğini düşündüğümüz durumlarda o kişiye aspirin verebilir miyiz? Cevabımız evet. Anafilaksi yani alerji durumunda otomatik enjektörü olan kişiye, hastaya uyguladığımızda ilaç vermiş olur muyuz? Cevabımız evet. Peki bu ilaçların miktarını, oksijenin dozunu nasıl ayarlayacağız? Ben risk alamam, doktor muyum ben?
Ben risk alamam. Doktor muyum ben?
Gibi soruları şimdiden duyabiliyorum. İlaç olayı ilk yardımcı belgesi olan can kurtaranlar, maçlarda ve organizasyonlarda görev alan yetkililer için ekstra avantaj sağlayacaktır, doğru. Ancak ilk yardımcı acil olarak bahsedilen ilaçları uygulamayı bilmiyorsa asla zorlanamaz, sorumlu tutulamaz. İleriki videolarda bunları da anlatacağım. 2024 İlk Yardım kitabı ile ilgili aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında buluşalım.